Üzerine son şakamızın yazılacağı taşlar dikilecek bir gün gömüldüğümüz topraklara. Ne ya da neler yazdıracağımızı hangimiz düşündü ve hangi kişilere miras bıraktı bu sözsel bırakıtları? İzniniz olursa bu konuda biraz beyin fırtınası yaptım. Bu kadar çaba, uğraş, mücadele, oldurma, olduramama ve daha pek çok zorunluluk, sorumluluk insan ömrüne sığacak gibi değil, öyle değil mi? Hep bir şeylerin yarım kalacağı aşikar hayatlarımızda bir gün gömülecek bedenlerimizin başına dikilecek taşlarda yazması muhtemel sözsel esprileri bile düşünecek kadar zamanımız yok. İyisi mi böylesine kıymetli ve önemli olan bu hizmeti de ben yerine getirmiş olayım izin verirseniz. Birinci mezar taşı. Yoruldu, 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 hiç dinlenemedi ve öldü. İkinci mezar taşı. Bağırdı, çağırdı, konuştu ama hiç kimse onu duymadı ve öldü. Üçüncü mezar taşı. Dinledi, dinledi, dinledi ama kimse konuşmasına müsaade etmedi ve öldü. Dördüncü mezar taşı. Denedi, denedi, denedi ama bir türlü başaramadı ve öldü. Beşinci mezar taşı. Yürüdü, koştu, yürüdü, koştu ama bekle beraber yürüyelim, birlikte koşalım diyen olmadı ve öldü. Altıncı mezar taşı. Gitti, geldi, gitti, geldi ama maalesef rutinin dışına çıkamadı ve öldü. Yedinci mezar taşı. Sevdi, sevdi, sevdi ama hiç karşılık göremeden öldü. Sekizinci mezar taşı. İçinden kurdu, kurdu, kurdu ama dışına hep maske takıp güldü ve sonra öldü. Dokuzuncu mezar taşı. Kırdı, döktü, parçaladı ama bir türlü sakin kalamadı ve öldü. Onuncu mezar taşı. Sustu, sustu, sustu ama içi hep kan kustu ve öldü. Başlarımıza dikilen mezar taşları öldükten sonra son bir kez zamana meydan okumamız anlamına da gelebilir. Üzerine yazılan her bir söz, her bir cümle o zamanın içinden bir parça daha an koparabilmek içindir belki de, kim bilir. Sağlıcakla kalın.